Tamam, kolay gelsin. Ne yapıyoruz şimdi?
Sağ olsun. Şimdi elimizde iki tane telefon var. Biri Note 10 Pro donma yapıyor. Yazılım atacağız buna.
Hı hı.
Bir tane de A32'miz var. Bu da sıfırlama yapılmış. Şebeke dosyaları silinmiş. Root yapıp tekrardan şebeke dosyalarını yükleyeceğiz.
Yani şebekesi gelmiyor yani Samsung'un.
Şebekesi gelmiyor. Ha?
Şeyleriyle alakalı, plakalarıyla alakalı gelmiyor.
Yok, plakaları kayıtlı ama sıfırlama yapıldığı için şebeke dosyaları, patch dosyaları silinmiş. Tekrardan root yapıp patch'ini yapacağız. Şebeke gelmiş olacak. Ya bittiği zaman gösteririz zaten.
Tamamdır. Evet.
Cihazımızı, Note 10 Pro'muzu hallettik. Şebekeyi aldık. Yeni güncel yazılımını yükledik. Sorunsuz müşterimize teslim ediyoruz. Hayrını görsün.
Teşekkür ederiz.
Şimdi cihazımız patch'ini yaptık. Sertifikasını yükledik. Şebeke geliyor artık. 4.5G görebilirsiniz. Aran A32.
Modeli neydi cihazımızın? A32. Sorunu
Sonra müşteri sıfırlamış. Fabrika ayarlarına döndürmüş. Patch'i geçmiş. Şimdi patch'ini tekrardan rootlayıp patch'ini yükledik. Şebekesini aldık. Sıkıntı yok.
teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Güzel.